Hiç düşündünüz mü? Ben kimim? Sorusu neden bu kadar ürkütücü geliyor? Çünkü bu soru yalnızca kendinizi değil, sizi var eden kaynağı da sorgulamaya zorluyor. Kendi varlığınızın içine eğildiğinizde sadece alışkanlıklarınızı, isteklerinizi ya da geçmişinizi değil, çok daha derin, çok daha sessiz bir varlıkla karşılaşırsınız. Sizi siz yapan ama sizden olmayan bir hakikatle. İşte tam burada devreye girer İbni Arabi Hazretleri. O, kendini bilen Rabbini bilir derken sadece iç gözlemden bahsetmez. Varlığınızı Allah'ın bir aynası gibi görmeyi, nefsinizi tanıdıkça onun isimlerini fark etmeyi öğretir. Ona göre senin varlığın sadece bir gölge. Hakikat ise o gölgenin gerisinde ışıldayan sonsuz bir nurdur. Bu video, o nurun izini sürenlerin yolculuğudur. Kendini ararken Allah'ı bulmak ne demektir? Varlık aynasında yansıyan kimdir? Ve neden gerçek tanıma dış dünyada değil, iç dünyada başlar? Şimdi birlikte İbni Arabi Hazretlerinin izinden giderek nefsin derinliklerinden Allah'ın tecellisine uzanan bu büyük sırrı anlamaya çalışacağız. Hazırsanız kendi iç aynanıza bakma cesaretini kuşanın. Günümüzde kendini bilmek dendiğinde akla genellikle kişisel farkındalık, duygusal zeka ya da bireysel tercihlerin tanınması gelir. Oysa İbni Arabi Hazretleri için bu ifade yalnızca bir iç gözlem değil, varlıkla ilgili metafizik bir fark ediştir. Onun yaklaşımında kendini bilmek, cismani özellikleri, geçici arzuları ya da toplumsal kimliği tanımaktan ibaret değildir. Aksine insanın ne olmadığını anlamasıyla başlar. Arabi Hazretleri, insanın kendi zannettiği şeylerin büyük bir kısmının aslında ona sonradan yüklenmiş gölgeler olduğunu söyler. Meslekler, isimler, duygular ve düşünceler. Bunlar insanın özünü değil, ancak onun üzerinden geçen izleri yansıtır. Gerçek benlik ise bütün bu izlerin ardında sessizce varlığını sürdüren bir hakikattir ve bu hakikat Allah'ın bir yansımasıdır. Ona göre kendini bilmek, bu zahiri katmanların ardındaki ilahi sırrı tanımaktır. Çünkü insan, Allah'ın isim ve sıfatlarının en kapsamlı aynasıdır. Bu aynada sadece kendi yüzünü değil, onun tecellilerini görmeye başladığında varlık hakkında farklı bir bilinç hali doğar. Artık kişi, ben neyim sorusunu değil, bende yansıyan kimdir sorusunu sormaya başlar. İşte bu, marifetin ilk adımıdır.
Kendini bilen, aslında yokluğunu tanıyan kişidir. Çünkü İbni Arabi Hazretlerine göre hakiki varlık yalnızca Allah'a aittir. İnsan kendini tanıdıkça onun dışında bir varlığa sahip olmadığını idrak eder. Bu idrak de onu tevhide götürür ve bu yolculukta atılan her adım kişinin hem kendi nefsini hem de Rabbini tanımasına vesile olur. İbni Arabi Hazretleri için varlık, vücut, yalnızca fiziki bir mevcudiyet değil, Allah'ın ilminde, kudretinde ve nurunda temellenen bir tezahür halidir. Bu bakış, modern insanın ben varım çünkü hissediyorum ya da düşünüyorum düşüncesinden çok daha derin bir hakikati işaret eder. Senin varlığın özünde sana ait değildir. Varlık bütünüyle Allah'a aittir ve sen sadece onun bir tecelli düzlemi olarak varsın. Bu nedenle Arabi Hazretleri, insanın kendi varlığına mutlak anlamlar yüklemesini bir yanılsama olarak görür. Ona göre senin var gibi olman, Allah'ın seni var etmiş olması sebebiyledir. Yani senin vücudun, senin elinde olmayan emanet bir varlıktır. Tıpkı güneşin ışığının ona ait olduğu gibi, senin vücudun da Allah'a aittir. Sen yalnızca o ışığın düştüğü bir aynasın. İşte burada ortaya çıkan ince çizgi, mevcudiyet ile mutlak varlık arasındaki farktır. İnsan, kendi mevcudiyetini idrak ettiğinde, onun arkasındaki vücudu, yani Allah'ın varlığını görebilmeye başlar. Çünkü her şeyin temeli olan hakiki vücud, Allah'tan başka hiçbir varlığa ait değildir. Arabi'ye göre insan, bunu idrak ettiğinde benliğinin aslında bir gölge olduğunu kavrar. Bu anlayış, kişiyi büyüklenmekten, kendine ait bir kudret vehmetmekten, her şeyin merkezine kendisini koymaktan alıkoyar. Çünkü kişi, varlığının kaynağını bildikçe kendi üzerine titremeyi bırakır ve onun ilmindeki yerini idrak eder. Bu da onu tevazuğa ve hikmete ulaştırır. İşte Arabi'nin kendini bilen Rabbini bilir sözü, yalnızca nefsini değil, varlığının kimden geldiğini ve kime döneceğini idrak eden bir bilinci içerir. Ve bu idrak sadece akılla değil, teslimiyet, farkındalık ve kalple gerçekleşir. İbni Arabi Hazretlerinin düşünce sisteminde nefs, insanın kendini tanımasındaki en büyük engel olduğu kadar, aynı zamanda bu tanımaya giden tek geçit olarak da karşımıza çıkar. Çünkü insan, nefsini tanımadan onu aşamaz, nefsini aşmadan da Allah'ı gerçek manada bilemez. Arabi Hazretleri bu durumu, iç içe geçmiş perdelerle kaplı bir ayna gibi tarif eder. İnsan, kendi yüzünü görmek ister ama ayna buğuluysa, görüntü daima yamuktur.
Bu perde metaforu yalnızca mecaz değildir. Nefsin her arzusu, her tutkusu, her korkusu kalbin üzerine inmiş bir perde gibidir. Ve bu perdeler çoğaldıkça kişi hakikate yabancılaşır. Allah'ın isim ve sıfatlarının en parlak şekilde tecelli ettiği varlık olan insan, kendi içinde bir evren taşımasına rağmen dış dünyadaki karanlıkla oyalanır. Bu oyalanma hali aslında kendi nefsinin gölgesinde yaşamak demektir. İbni Arabi, nefsi aynı anda hem örtü hem de anahtar olarak tanımlar. Çünkü nefsin arzularını tanıyan kişi aslında onları aşmak için bir bilinç geliştirebilir. Kendi öfkesini, şehvetini, ihtirasını fark eden biri, bunların kendisinde nasıl hüküm sürdüğünü görebilir ve bu hükmün sahibini sorgulamaya başlar. İşte bu sorgulama, hakiki benliği ortaya çıkaran ilk içsel çatışmadır. Arabi'ye göre nefsin en büyük oyunu, kişiye kendini tanıdığını zannettirmesidir. Halbuki nefis, kişiyi hep kendisinin dışında bir yolda tutmak ister. Daha fazlasını istemek, sürekli başkalarıyla kıyaslamak, geçmişe takılıp kalmak. Bütün bunlar insanı kendi özünden uzaklaştırır. Çünkü Allah'ı tanımaya giden yol sadece sükunetle değil, nefsin karanlık labirentlerinden geçerek de mümkündür. Bu yüzden Arabi Hazretlerinin öğretisinde nefis düşman değildir. Onu bastırmak değil, onun içinden geçip kendini bulmak esastır. Zira kişinin iç gölgesiyle yüzleşmediği bir yolda ilahi ışık tam olarak parlamaz. Kendini bilmenin sırrı önce gölgeni görmekle, sonra o gölgenin arkasındaki kaynağa yönelmekle başlar. İbni Arabi Hazretlerinin düşünce dünyasında tevhid, yalnızca Allah birdir demekten ibaret bir inanç değildir. O, tevhidi sadece dille değil, idrakle yaşanması gereken bir hakikat olarak görür. Çünkü gerçek tevhid, Allah'ın varlığını sadece gökyüzünde, kitaplarda ya da ibadetlerde aramakla değil, her şeyin içinde onu fark etmekle başlar. Arabi'ye göre bu fark ediş, insanın kalbindeki en büyük dönüşümdür. Varlık aleminde gördüğümüz her şey, onun isim ve sıfatlarının bir yansımasıdır. Dağların haşmeti, suyun berraklığı, insanın merhameti, bir annenin şefkati. Bunların her biri Allah'ın bir isminin tecellisidir. Fakat insanın gözü bu parçaları ayrı ayrı görmeye alıştığı için birliği idrak etmekte zorlanır. Oysa Arabi Hazretleri der ki, eğer onu her şeyde görmüyorsan, hiçbir şeyde görmüyorsun demektir.
Bu anlayışta parçalar bütünü anlatır. İnsan da bu parçaların en kapsamlısıdır. Yani insan kendinde sadece bir varlığı değil, bütün varlıkla ilgili ipuçlarını da taşır. Kalpte hissedilen bir merhamet duygusu, Allah'ın Rahman ismine açılan bir kapıdır. Akılda parlayan bir fikir, Alim isminin bir parıltısıdır. Ve kişi bu parçaları birleştirmeye başladığında sadece kendi içinde değil, tüm alemde Allah'ın varlığını tanımaya başlar. Tevhid yolculuğunda ben ile o arasındaki mesafe gittikçe daralır. Arabi Hazretleri bu süreci aşamalı bir keşif hali olarak görür. İnsan önce kendinde onu fark eder, sonra çevresinde onu görmeye başlar. En sonunda ise her şeyde ondan başka hiçbir şeyin olmadığını idrak eder. Bu noktaya ulaştığında artık hiçbir varlığı ayrı görmez. Her şey onun bir yansımasıdır ve hiçbir şey ondan bağımsız değildir. İşte bu noktada tevhid bir inançtan öte bir görüş biçimine dönüşür. Artık insan, düşmanında da, dostunda da, varlıkta da, yoklukta da Allah'ın bir tecellisini görür. Bu farkındalık, kişinin hayatına sadece bilgelik değil, aynı zamanda derin bir huzur getirir. Çünkü her şeyin merkezinde sadece onun var olduğunu idrak eden biri, artık kaygı, korku ve yalnızlık duygularını bırakır. Çünkü bilir ki o hep oradadır, her şeyde, herkeste, her anda. İbni Arabi Hazretlerinin öğretilerinde en yüce makam, insanı kamil olmaktır. Ama bu kemal, dünyevi anlamda mükemmelliğe ulaşmakla değil, Allah'ın sıfatlarının eksiksiz bir aynası haline gelmekle ilgilidir. Arabi'ye göre insan, yaratılmışlar arasında en büyük sırdır. Çünkü Allah, kendini en açık şekilde insanın suretinde ve sıfatlarında gösterir. Ne taşta, ne dağda, ne yıldızda. O, en parlak şekilde insanda görünür. Ancak bu görünürlük yüzeyde değildir. İnsanı kamil olmak, kişinin ne kadar bilgi biriktirdiğiyle, ne kadar ibadet yaptığıyla ya da ne kadar iyi biri olduğuyla doğrudan alakalı değildir. Bu makam, benlikten sıyrılmayı, ben demeyi bırakıp o olarak bakabilmeyi gerektirir. Arabi Hazretlerine göre kulun gerçek dönüşümü, kendinde Allah'ın isimlerinin tecelli ettiğini idrak ettiğinde başlar ve bu idrak, kişiyi sessiz ama sarsıcı bir dönüşüme sürükler. İnsanı kamil sadece kendini bilmekle kalmaz, kendisindeki hiçliği de bilir. Bu hiçlik bir eksiklik değil, tevhidin kapısıdır. Çünkü kişi kendi yokluğunu ne kadar derinden hissederse, Allah'ın varlığını o kadar güçlü hisseder. Kendinde hüküm süren kibir, üstünlük, sahiplik gibi nefsi katmanları erittikçe içinden onun nuru yükselmeye başlar.
Bu yüzden Arabi Hazretleri insanı kamili bir ayna gibi tarif eder. Kendisi yoktur ama o aynada Allah görünür hale gelir. İnsanı kamil sadece kendi ruhsal mertebesiyle değil, diğer varlıkların üzerindeki tesiriyle de fark edilir. Onun varlığı çevresine denge getirir. Sözleriyle sarsmaz, bakışıyla yargılamaz. Çünkü bilir ki karşısındaki de onun başka bir sıfatıdır. Bu yüzden insanı kamil hiçbir şeyi öteki olarak görmez. Zalimde Allah'ın Kahhar ismini, mazlumda Latif ismini görür. Her biri bir aynadır, her biri bir işarettir. Ve işte bu idrak, kişiyi sadece Allah'a yakınlaştırmakla kalmaz, varlıkla barıştırır. Çünkü artık neye bakarsa baksın, bir perde değil, bir pencere görür. O pencereyi aralayan, dışarıya değil, içeriye bakandır. İnsan çoğu zaman kendini sadece gördüğüyle sınırlar, aynada yansıyan yüz, taşıdığı isim, edindiği kimlikler, başarılar ve etiketler. Ama İbni Arabi Hazretlerine göre bunların hiçbiri senin hakiki kimliğin değildir. Çünkü bunlar zahirdir. Yani görünen, yüzeyde olan, geçici ve sınırlı olan. Oysa gerçek olan bu yüzeyin ardında gizlidir. Tıpkı bir dağın eteklerindeki sis gibi, hakikate ulaşmak isteyen kişi önce o sisi aralamayı öğrenmelidir. Zahir, gözün gördüğü, kulağın duyduğu, aklın kavradığı şeydir. Ancak Arabi'ye göre gerçek bilgi, kalbin gördüğüdür. Çünkü kalp, Allah'ın nuruyla aydınlandığında zahiri delip geçer ve batına ulaşır. İnsan sadece dış görüntüsüne odaklandıkça iç alemindeki derinliği ıskalar. Nefsiyle özdeşleşen kişi kendini gerçekten tanıyamaz. Çünkü o sadece kabuğu seyreder. Ama kabuk çekirdeğin ne olduğunu göstermez. İbni Arabi, insanın kendine dair hüküm verirken dikkatli olmasını öğütler. Çünkü nefsin şekillendirdiği benlik algısı çoğu zaman bir yansımanın sonucudur. Toplum ne düşünür, aile ne bekler, geçmişte neler yaşandı. Tüm bunlar kişinin kendini tanıma yolunda taşıdığı ağır yüklerdir. Arabi Hazretleri bu yüklerin çoğunun insanın özünü perdelediğini söyler ve kişi bu perdeleri hakikat zannetmeye başladığında içindeki ilahi sesi duyamaz olur. Zahirin ötesine bakmak cesaret ister. Çünkü kişi o zaman kendine dair inşa ettiği bütün kurgularla yüzleşmek zorundadır. Bu yüzleşme korkutucu ama aynı zamanda kurtarıcıdır. Çünkü insan kendi zahiri benliğini sorgulamaya başladığında içindeki asıl kaynağa, yani ruhun geldiği yere yönelmeye başlar ve bu yöneliş onu hakikate yaklaştırır.
Arabi'ye göre bu dünya, hakikatin üzerini örten ama aynı zamanda ona işaret eden bir perdedir. Her zahir bir batını gizler. Görünenin ardında görünmeyeni, sesin gerisinde sessizliği, kimliğin ötesinde kaynağı fark etmek. İşte bu, kendini bilmenin en derin safhasıdır. Ve bu safhada insan artık sadece ben kimim değil, bu ben dediğim şeyin arkasında kim var sorusunu sormaya başlar. O zaman her şey değişir. İbni Arabi Hazretleri insanı ayna metaforuyla açıklar. Allah, kendi isim ve sıfatlarını insan adlı aynada yansıtır. Fakat bu aynada görünenin ne olduğunu idrak etmek her insana nasip olmaz. Çünkü bazıları aynaya bakar ve yalnızca kendini görür. Bazıları ise o görüntünün sahibinin kendisi olmadığını, sadece ondan bir yansıma olduğunu fark eder. İşte bu fark ediş, kişinin hakikatle tanıştığı andır. Arabi Hazretleri der ki, aynaya bakan kişi, yansıyan görüntüyü kendine ait sanırsa yanılsamaya düşer. Oysa o yansımayı var eden ayna değil, ışığın kaynağıdır. Bu cümle insana ait olanla Allah'a ait olanı ayırt edebilmenin anahtarıdır. Senin bilgeliğin, kudretin, merhametin sana ait değil, sadece onun isimlerinin sende yansımasıdır. Bu yüzden kişi sahip olduğu her vasfın ardında onu görmeyi öğrenmelidir. İnsanın bu dünyadaki varlığı Arabi'ye göre mutlak bir gerçeklik değildir, bir gölgedir. Ama bu gölge bile hakiki varlığın izini taşır. Kendini bilmek, bu gölgenin neye işaret ettiğini anlamakla mümkündür. Kendi varlığının geçici, sınırlı ve şartlara bağlı olduğunu fark eden kişi, onu var edenin ne kadar mutlak, sonsuz ve bağımsız olduğunu da idrak eder. Ve işte burada tevhid bilinci doğar. Arabi Hazretlerinin kendini bilen Rabbini bilir sözü, basit bir manevi çağrı değil, derin bir ontolojik açıklamadır. Çünkü insan, kendi iç aleminde Allah'ın isimlerine ayna olma potansiyeline sahiptir. Bu aynada kimi zaman sabır yansır, kimi zaman azamet, kimi zaman nur. Ama kişi aynanın sadece kendisini değil, onda yansıyanı da tanımalıdır. İşte bu tanıma marifetullah'ın kapısını açar. Ve bu kapıdan giren kişi artık her bakışta onu arar. Bir çocuğun gülüşünde, yaşlı birinin gözyaşında, bir yaprağın düşüşünde, sessiz bir gecenin sükunetinde. Çünkü bilir ki her şeyde onun izi vardır. Her şey ondan haber verir. Ve bu idrakle yaşayan bir insan için artık kendini bilmek bir son değil, sonsuzluğa açılan ilk adımdır.
Belki de yıllardır dış dünyada bir şeyler arayıp durduk. Anlamı, huzuru, gücü, sevgiyi. Oysa İbni Arabi Hazretleri bize sessizce şunu fısıldıyordu. Kendine dön, çünkü aradığın her şey sende tecelli etti. Kendini tanımak sadece benliğini değil, onun sende bıraktığı izleri tanımaktır. Nefsin karanlıklarını aşarak, benliğin gölgelerini aralayarak, kalbindeki asıl yansımanın kimden geldiğini fark etmektir. Bu farkındalık sana sadece yeni bir bakış açısı vermez, varlığının anlamını kökten değiştirir. Artık bildiğin bir gerçek var. Sen, yalnızca sen değilsin. Sen bir aynasın ve o aynada görünen senin değil, onun nurudur. Kendini bildiğin her adımda Rabbini daha derinden tanırsın. Bu da seni dış dünyadan değil, içindeki sonsuzluktan beslenen bir hakikate ulaştırır. Şimdi sor, bugüne kadar hep dışarıda aradığın o huzur, o anlam, belki de yıllardır içinde susuyordu. Belki de artık onu dinleme zamanın geldi. Bu video sana bir hakikati hatırlatmak içindi. Kendini ararken Allah'ı bulanlardan ol. Çünkü O sana senden daha yakındır.